Kış yavaş yavaş yüzünü göstermeye başladı. Bizler de doğanın kalbi Kayaköy'de içimizi ısıtacak bir kahvaltı yapmak için Yalçın Restorant'tayız. Sıcacık şöminenin başında ev yapımı doğal ürünlerin yer aldığı Yalçın Restorant'ın zengin kahvaltı sofrasındayız. Evet Süleyman Bey, Yalçın Restorant'ta bizleri neler bekliyor? Bu zengin kahvaltı sofrasında neler var?
Merhaba, hoş geldiniz. Kahvaltımız özeldir. Özel kahvaltıdır. Özel olma sebebi de doğal oluşu. Biz bu ürünlerin çoğu ürünü kendi yapıyoruz. Reçelleri oda ateşinde pişiyor, bekletiliyor, dinleniyor ve siz değerli misafirlerimizin sofralarına hazır bir şekilde getiriyoruz. Buradaki bol çeşitli oluşu gelen misafirlerin burada keyif kahvaltı yapışı. Yani hemen kahvaltıyı yapayım edeyim edasını değil, keyifle uzun zamandır burada kahvaltı yapıyorlar ve aldığı yediği kahvaltıdan zevkle, keyifle bir süre zaman geçiriyorlar. Süre zaman geçirmekleri doğal oluşu. Yani zeytininden bazlamasına, pişisinden böreğine, menemeninden sucuğuna kadar hepsi kendi yapımı. Burada dışarıdan herhangi bir ürün yok. Onun oluşu, doğal oluşu, kendi yapmış oluşu, keyif kahvaltı oluşu misafirlerimizi buraya getirme sebepleri bir tanesidir.
Evet, sofranın başında çok güzel gözüküyor bir reçel görüyorum. O ne reçeli oluyor?
Şimdi Kayaköy'ümüzün tescilli bir ürün incirdir. Kayaköy'de yetişen e, iki tane ürün vardı Kayaköy'ünde, nohut ve incir. Bu da incirimiz tescilli bir üründür. Odun ateşinde pişer ve müthiştir. Kahvaltımızın da olmazsa olmazı incir reçeli. Mutlaka geldiğiniz zaman incir reçelinin kahvaltını bulabilirsiniz.
Şöminenin başında fokur fokur kaynayan burada ürünlerimiz var. Bunları da hemen sizden anlatmanızı rica edeceğim.
Sucuklu yumurta oluş sebebi doğal. Yumurta kendi yumurtalarımız. Tereyağı, bu köyümüzün tereyağı. Menemenimiz, çakallı menemeni müthiş tat. İçinde kaşarı bol koyuyoruz. Kahvaltı olmazsa olmaz. Bu gözleme yine kendim yapıyoruz. Böreğimiz odanın içinde pişiyor. Odanın içi fırında, tandır fırınında bu börek orada pişiyor. Patates, sigara böreği, fişimiz, paçanga böreğimiz.
Çakallı melemenin özelliği ne? Onu merak ediyorum.
Çakallı menemen özelliği şu. Çakallı menemenin içinde yumurtanın beyazı olmaz. Yumurtanın sarısı olur. İçindeki domates, biber inceltilmiş olur. İçinde kaşar oluşu, ağır ateşte pişmiş oluşu. Müthiş bir tat çıkıyor ortaya. Geldiğiniz zaman tadı tatmanızı tavsiye ediyoruz. Siz değerli misafirlerimizi bekliyor. Enfes tatlar.
Sizler de Yalçın Restorant'ın el yapımı ürünleriyle zengin kahvaltı sofrasında kahvaltı yapmak istiyorsanız adres Doğanın Kalbi Kayaköy Yalçın Restoran.
Yalçın Restorant'a ilk defa mı geliyoruz?
Hayır, birçok kez gelmişliğim var.
Daimi müşterisiyiz o zaman.
Evet, evet.
Peki neden Yalçın Restoran?
Çünkü geleneksel ve doğal ürünler var. Kahvaltılar çok güzel. Et ürünleri akşamları gayet ev yapımı ve doğal ürünler olduğu için o yüzden tercih ediyoruz burayı.
E, devamlı geliyoruz. Fethiye'de e, tek adresimiz diyebileceğimiz yer. Ürünler doğal olduğu için genelde tercihimiz burası oluyor. Lezzeti de çok iyi.